Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Lancelot oynayacağım. Bildiğiniz üzere uzun zamandır Lancelot oynamıyordum. Bir ara bayağı sarmıştım, bayağı takmıştım, sürekli oynuyordum. Sonra biraz büyücülere kaydım. İşte Kagura Change falan bayağı sardı. Yeni çıkan büyücü Yve falan bayağı oynadım. Ama Hayabusa'ya, Granger'a, Lancelot'a yani aşığım abi. Çok güçlüler. Yani çok güçlüler. Anlatamıyorum <laughs> şu an. Hani oynayabilen bir insan zaten gücünü bilir ki güçlü olmasa her, her maç Granger tercih edilmez mesela. Tamam, bizim maçımızda alınmamış olabilir ama hard maçların hepsinde Granger pick'ini genelde görüyoruz. Özellikle turnuva maçlarında falan. Bu kostümünü de çok beğeniyorum abi. Ama Lancelot Hero'yu çok istiyorum. Yetkililer duyun sesimi. Lancelot Hero'yu geri getirin. Bütün elmasım var ya, bir tane kalacağını bilsem bile hepsini Lancelot Hero'ya basarım. Çünkü çok beğeniyorum. Yani o kostümde gözüm kaldığı için biraz Lancelot'tan soğudum yani. O kostümle oynamak istiyordum çünkü. Neyse, boşu kes Kübra. Ee, arkadaşlar jungle olduğumuz için midi iterken orman eşyasını almayın. Midi ittikten sonra orman eşyasını alın. Hemen Akdeniz'de bir şey dönecek gibi çarp atabilir miyim? Yok, onların şeyi daha çok vurdu. Benim çarp adama gitti sanırım. Tam göremedim orayı. Hemen şöyle ormanımızı yavaştan dönmeye başlayalım. Red buff'ı alıp bir Hanabi'yi gankleyebiliriz. Hanabi çok kolay düşecektir. Hem Zesk'in öne geçmesi bizim için fight'ta bayağı bir işlevli olacak. Q'dan bahsedeyim. Lancelot'u düzgün oynamak için Q becerisini çok güzel kullanmanız gerek arkadaşlar. Nasıl yani derseniz, Q'nuzdan stack biriktiriyorsunuz. Stack'inizin çokluğuna göre attığınız hasar da artıyor. Yani tek atabiliyorsunuz arkadaşlar stack'inize göre. Onu söyleyeyim öncelikle. Mesela nasıl? Stack'i nasıl biriktirirsiniz? Bundan da bahsedelim. Şimdi ben canavara vurduğumda bakın altında bir işaret çıkıyor arkadaşlar. İşaret olmayan herhangi bir şeye, minyon, orman canavarı ya da kişi olarak onlara vurduğunuzda işaret yoksa stack kasabiliyorsunuz. Yani şu an ben bunu anlatamadım aslında ama şöyle kısa bir şey yaparım olmadı. Özel modda bir minyonlarla, bir botlarla bir gösterebilirim pasifini. Oy, yanlışlıkla bastım. <laughs> Neyse, böyle failler vereceğiz arada. Herkesin başına gelebilir. Hemen yengeç alıp bir mide dönebiliriz. Midde bir Cyclops'a bir zorlarız bakalım. Turtle da zaten e, botta. Tapta kill alamadık. Adamları düşüremedik ama burada kesinlikle kill alacağımı düşünüyorum. Çünkü Diggy falan çok cılızlar. Çok güzel.
Çarp attım ona ya. Çarpımız gitti ama gelemeyecekler. Sonuçta Digi onların tankı. Tanksız Turtle fight'ına gelemezler. Keserim diye düşünüyorum. Şöyle bir Change de gelirse yardıma. Ölür mü? Yok, tamam. Çok güzel. Flash'ını aldık. Bu ölecek ama ya. Bu sattı sattı. Ne yapıyor bu? Öldü ki o. Hey hey, kaçamazsın benden. Bu arada Q'm olsaydı ona da oynayabilirdim yakınken ama neyse. Şu Argus'u bir öldürebilir miyiz ki? Ultisini kullandı herhalde ya. Kullanmasa kaçmazdı ki bizden. Abi Lancelot büyücülerin, A D C'lerin tam C T'si gerçekten. Hem bekleme süresi anlamında ultisi çok seri dönüyor. Bakın beş seviye olduğum halde ultisi gerçekten çok hızlı dönüyor. Ve diğer skill'lerin de hani bitmeyen savaşı falan zorunlu çıktığınız için Hero'ya, yani zorunlu demeyeyim, tercih meselesi tabii ki ama çıkıldığı için bekleme süresini hem bitmeyen savaştan hem diğer itemlerden de karşılayabiliyorsunuz. Bu arada değmedi ya. Ucuyla değer dedim ama manamız yok. Maviyi falan almamız lazım. Lancelot'un abi yakalayamayacağı bir karakter yok. Yani zaten minyon olsun yeter ya da bir orman, kişiler olsun yeter yani. Seke seke gidersiniz abi. Zaten önemli olan şey Lancelot'un Q'sunu doğru kullanmak. Q'sunu doğru kullandığınız sürece fight'larda çok iş yaparsınız. Bekleme süresinden de çok büyük kazanç elde edersiniz. Ayrı olarak çok güzel de hasar atarsınız Q'suyla arkadaşlar. Dediğim gibi Q'sunu kaç tane şeyden sekerseniz Q'sunu biriktirebiliyorsunuz. Biriktirdiğiniz sürece daha fazla hasar atıyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemli. Claude'un canı çok az, onu yakalayabilir miyim bilmiyorum. Hmm, kaçtı artık ya. Ultisi ona geldi. Ben bana attı sandım ultiyi. Belki de dodge'lamışımdır fark etmeden. <laughs> W'ye bastığımızda bilmiyorum. Rafael'e gitti. Yok ama dodge'layamadım ya. Onu Rafael, Rafael'e attı. İlk item yedi denizi alıyoruz arkadaşlar. Argus'un ultisi yoksa öldü bu arada. Ay kule bende kaldı. Rafael hızlandırınca kulenin altına erken girdik. Burada bunlara bir saldırabiliriz. Minyon var, sekebilirim ama bakalım, uygun zamanı bekleyelim. Ay çok heyecanlı. Oha! Oha! <laughs> Abi çok güzel, canım dolmadı mı Digi'den? Bu arada o da öldü. Birazcık şey, adam beni nasıl baksana. Ben ileriye doğru attım skill'i, o kulenin altına doğru kaçtı. E kardeşim her türlü öleceksin, neden kaçıyorsun ki? Şurayı da bir itelim. Digi'nin canı var bayağı ama ultim dönüyor. Ona bir tur oynamayı deneyebilirim aslında. Şöyle bir deneyelim.
Tamam, güzel kaçtık en azından. Q'muz da bozulmadı. Kaçacağım ya. Claude falan da geliyor ama Q'm var zaten, sıkıntı yok. Hatta biraz daha oyalasaydım öldürebilirdim yani bana oynasaydı ama oynamadı, akıllılık etti. Turtle top'ta top'a çıkabiliriz. Bu arada Zesk bayağı lane'de önde yani kule falan da açmış. Buff'umu falan alayım. Bitmeyen savaşı Yedi Deniz'in arkasına çıkabilirsiniz. Ardına umutsuzluk çıkıyorum arkadaşlar. Umutsuzluktan sonra da kanat falan alıyorum. Bu arada bu aralar oyunda bir M S var. Özellikle mobil veride falan, Vodafone'da mı öyle bilmiyorum. Ee, evde iki tane Wi-Fi var. İkisinde de M S var. Şu an farklı bir internetteyim ve M S'im düzgün. O yüzden böyle çok rahat bir oyun oynuyorum. Ama normalde yayın falan açtığımda o kadar fazla M S oluyor ki yetmiş seksenden aşağı inmiyor. Hani yayın açmadan girdiğimde de böyle. Gerçekten çok üzücü bir durum. Bu arada Claude'u kesti Rafael. Çok nice. Şuradan bir gidelim. Diggie'yi orada gördüm ama nerede bilmiyorum. Gel bakayım buraya Cyclops. Ya abi ultiye gerek bile yokmuş aslında da neyse. W olsaydı onu da kesebilirdik aslında. Hanabi'nin ultiyi yedi Rafael. Ölmez herhalde. Güzel. Gelir mi diye attım ama gelmedi o da. Bu arada üç girdik arkadaşlar. Söylemeyi unuttum ama bugün bayağı bir suikastçı oynamayı düşünüyorum. Bakalım güzel şeyler yapabilirim çünkü M S'im yok çok şükür. Hop. Oiş oiş. Çok iyiydi. Da ya gelme, fiske attı adam. İnanmıyorum. Ya hayır ya. Ölmem diye düşündüm. Ya Cyclops'a bakar mısın abi? Geldi beni öldürdü. Bu arada orayı toparlarlar. Çok güzel bir takım oyunu yaptılar. Hepsinin canı azdı. Çok nice bir şekilde oynadılar. Beni öldürmek neymiş gösteririm ben sana Cyclops. Nasıl öldürürsün beni? Bitmeyen savaşa daha gold'umuz var ya. Hemen gidip buff'ları alayım. Ondan sonra Turtle çıkmış olur herhalde. Turtle'ı falan alırım. Ona göre de bir rotasyon atarım. Bir Lord da biter gibi düşünüyorum ama bakalım bitmeyebilir. Oy. Oy. Fail. <laughs> Kübra ne yapıyorsun? <laughs> Sorry. Gelin bakalım buraya. Hop. Sen de gel. Hop. Double. Gel buraya gel. Sen de öleceksin. Bunun ultisi var mı acaba? Uy, korktum. Başıma geldi. Tamam, kurtulduk. Ama öleceksin Argus. W'm gelsin. Sana geri geleceğim. Oy, Change benden daha seri oldu. Turtle'ı hızlı bir şekilde alıp maviye alabilirim. Canım az ama iyi. Y Z geliyor, gördü beni.
Abi pelerini falan çok güzel değil mi ya? Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hop hop hop. Lancelot çok seri bir karakter ya. Özellikle Hero kostümüyle bir kere oynamıştım. Çok hoşuma gitti abi. Gerçekten bayıldım yani. Eğer arkadaşlar Hero kostümü olan arkadaşınız varsa veya sizin Hero kostümünüz varsa Lancelot'la bana bir tur verirseniz çok mutlu olurum. Bir video çekmek istiyorum ve böyle doyasıya oynamak istiyorum bir gün boyunca. Lancelot'u çok seviyorum çünkü. Çok asil bir hero abi ya. Hani basit gibi duruyor ama gerçekten el becerisi istiyor, el hızı istiyor. Yani birazcık koordinasyon becerisi de istiyor. Eski bir hero ama çok güçlü bir hero ya. Hani dodge'lamıştım. <laughs> Neyse Allah'tan adamların içinde yemedik onu. Vay çakala bak. Geldi çarp attı. Onun ultisi var mı acaba? Varmış bak. Baitliyormuş bizi. Rafael öldü. yedi bait'i ne yapalım abi? Bu arada Claude benden tek yiyebilir. Şöyle bir deneyelim. Var ya son anda kaçtı. Q'm bozulmasaydı orada bir minyon falan olsaydı tekrar ona sekebilirdik. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hmm, şöyle birazcık pusalım. Hop. Oha tek yedi. <laughs> Çok iyi abi ya. Lancelot'a bayılıyorum ya. Bu sefer dodge'ladık. Hey hey. Gelin bakalım. Şöyle bir görüş. Ona devam etmedim ya şeyi görünce. Oha abi çok fazla hasar yiyorlar. Şaka mı? Bir tur daha minyon gelirse mutlaka birini çıkartırım aradan. Bakalım ya. Bir şansımı deneyeceğim. Hepsi benden tek yiyecek cinste hero'lar ama Hanabi'nin ultisi ya. Sıkıntı abi. Bakalım bir şans. Oha! Sen ciddi olamazsın bu arada. Adam düz vuruşa tek yedi. Abi Hanabi puf diye yok oldu resmen. <laughs> Şaka gibi. Şu Digi'yi keserim de ölümsüzlüğü var ya. O yüzden pek giresim gelmiyor açıkçası. Gireceğim buraya. Çok güzel duruyorlar. Hop. Bu arada kaçmam gerekti. Argus'un o hasarını yememem lazımdı. Yoksa adama free kill verecektim. Canları da toparlayayım. Bir tur bir gitmeyi denesem mi ki bilmiyorum. Yok ya bunlar beni öldürür. Gider onu öldürürüm de ben de ölürüm işte, sıkıntı. Aslında Zesk de gelmiş bir şeyler yaparmıştık da neyse buff'ları falan döneyim ya. Item fullleyeyim. Zaten Lord var. Lord'u alır bitiririz. Sıkıntı ol- olacağını düşünmüyorum. Bu arada on bire bir oynuyorum. Daha yeni baktım skoruma. Çok iyi gidiyoruz.
Red'im var ama bunu da alalım. Göz çıkarmaz. Bu sefer <laughs> bu sefer fail vermedik. Lord'u alabiliriz aslında. on iki. Girelim bakayım kanki. Change hemen ultilesin. Çok nice. Çarpım da var zaten. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ki geleceklerini de düşünmüyorum yani. O kadar özgüvenleri yok şu an. Çok fazla ezdik early'de. Özellikle çok kırılgan hero'lar oldukları için aralarında böyle çok güzel sektim yani. Bu öldü bu arada. Bu kaçamaz ya. Tek yiyorlar abi. Kurtulamıyorlar benden. Güzel. Hanabi'nin ultisini aldık Lord öncesi. Biter herhalde Lord'la, bakalım. Hop. Oha! Adam ultinin şey W'nun ucuyla yedi hasarı. <laughs> Claude ya, çok komiksin. M V P olmuşuzdur ya. Kime verecek başka? Çok güzel oynadık. Bakalım. Hadi gel. Çok bekletiyorlar burada. Hey hey. Tabii ki M V P'yiz. Gençler video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.